Süper Lig'in 8. haftasında karşı karşıya gelen Fenerbahçe ve Samsunspor'un 0-0'lık beraberliği büyük tepki topladı. Maç sonrası sert eleştirilerde bulunan Serdar Ali Çelikler Fenerbahçe'den kovulacak ilk ismi işaret etti. İşte tüm detaylar. Trendyol Süper Lig'in 8. haftasında Fenerbahçe'nin Samsunspor deplasmanında 0-0 berabere kalarak kritik 2 puan bırakması, spor kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Maç sonrası en sert tepkilerden biri, ünlü futbol yorumcusu Serdar Ali Çelikler'den geldi. Çelikler, puan kaybının ötesinde kulüpteki transfer politikasını hedef alarak, gönderilmesi gereken kişi için net ifadeler kullandı. O isim hem kovulmalı hem de araştırılmalı. Canlı yayında Fenerbahçe'nin transfer harcamalarını masaya yatıran Serdar Ali Çelikler, özellikle yüksek maliyetli ancak verim alınamayan oyunculara dikkat çekti. Çelikler, Archie Brown, Nene ve Duran transferlerinin kesinlikle araştırılması lazım. 20 milyon euro Nene'ye, 9 milyon euro Brown'a, 21 milyon euroya da Duran'a harcayan Fenerbahçe'nin bu transferlerini yapan bireysel sorumlu kimse, ki Devin Özek'se Devin Özek, mutlaka bugün onu hem kovmalı hem de araştırması lazım, diyerek yönetime acil çağrıda bulundu. Çelikler'in bu çıkışı, kulüpteki transfer sorumlularına yönelik büyük bir tepki olarak yorumlandı. 21 milyon euroluk gizem, Jhon Duran, Serdar Ali Çelikler'in ismini özellikle vurguladığı Jhon Duran, Fenerbahçe'deki en büyük soru işaretlerinden biri olmaya devam ediyor. Kulübün rekor bedelle kadrosuna kattığı yıldız futbolcunun sakat olduğunu iddia ederek haftalardır forma giymemesi de dikkat çekiyor. Ortaya atılan iddialar doğrultusunda doktorların yaptığı kontrollerde oyuncunun oynamasına engel olacak herhangi bir fizyolojik soruna rastlanmadığı belirtiliyor. 21 milyon euro değerindeki transferin bir şeyi yok raporuna rağmen takımdaki yerini almaması, hem taraftarların hem de yorumcuların sabrını taşıran son damla oldu. Samsunspor cephesi bir puandan memnun, Samsunspor cephesinde ise alınan bir puandan memnun bir takım yer alıyor. Samsunspor Teknik Direktörü Thomas Reis, zorlu bir haftanın ardından Fenerbahçe gibi güçlü bir rakibe karşı iyi bir performans sergilediklerini belirtti. Reis, yakalamış olduğumuz net pozisyonlar vardı, 3 puan alabilirdik ama 1 puan aldık. 1 puan için mutluyuz, dedi. Alman teknik adam, ofsayt gerekçesiyle iptal edilen gollerinin nizami olduğunu savunarak, attığımız golde ofsayt olmadığı düşüncesindeyim.
Üçüncü bölgedeki tercihlerimizi biraz daha akıllıca yapsaydık 3 puanı alan taraf biz olacaktık, ifadelerini kullandı.